Allahümme erhamna ve ente hayrur rahimin. Allahümme rzuqna ve ente hayrur razikin. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Allahümme musarrifel kulub, sarrif kulubena ala taatik. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya İlahel alemin, bizlere merhamet eyle. Zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Ya Rabbi, bizlere dünya ve ahirette güzelliklerinle ihsan ve ikram eyle. Ve bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi, bizleri ve neslimizi namaz kılanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Seni zikretmek, sana şükretmek, hakkıyla kulluk yapabilmekte bizlere yardım eyle. Üç günlük fani ömür mevsiminde nefsimize ve şeytana zebun edip de mahşerde rezil ve rüsvay eyleme. Ya İlahel Alemin, devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle. İslam'a hizmetle izzet bulmuş bu aziz milleti İslam'dan uzağa düşürme. Hidayet nasip ettikten sonra ayaklarımızı sırat-ı müstakiminden kaydırma. Dalalet yollarına koşturma. Ya Rabbel Alemin, dünyanın her neresinde var ise zalimin zulmü altında inleyen kardeşlerimize, Arakan'da, Filistin'de, Gazze'de, Türkmenistan'da, Türk yurtlarında nerede bir mazlum var ise Ya İlahel Alemin, nusret ve inayetinle yardım eyle. Mansur ve muzaffer eyle. Bizleri birbirlerine kardeş olanlardan eyle. Ya İlahel Alemin, biz aciz ve günahkar kullarının senden dileği şudur ki bizleri hidayet üzere kıl. Takvamızı, iffetimizi ziyadeleştir. Bizlere hem mal zenginliği hem de gönül zenginliği ihsan eyle. Ya Rabbi, bizlere verdiğin İslam nimetini bizlere tamamla. Vermiş olduğun sağlık ve sıhhati devam ettir. Ve vermiş olduğun şu can emanetini sana Müslüman olarak teslim edebilmeyi nasip eyle. Bunun için son kelimemizi kelime-i tevhid eyle. Son kelamımızı Kur'an-ı Mecid eyle. Cümlemize hüsnü hatime nasip eyle. Hamd ve övgü ancak sana mahsustur ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم.
وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. İn huve illa zikrun lil alemin. Limen şâ'e minkum en yestaqîm. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz ikindi namazını, tesbihatımızı, duamızı, tilavet eylediğimiz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Bizleri, neslimizden gelecekleri namaz kılanlardan eylesin. Gönlü mescitlere bağlı olanlardan ve devamlı olanlardan eylesin inşallah. Her türlü kötülükten, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden hifzu muhafaza eylesin. Okuduğumuz ayeti kerimeler Tekvir suresinden. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Hayır, hayır. Yörüngelerinde akıp giden doğan ve batan yıldızlara andolsun. Kararmakta olan geceye andolsun. Ağarmakta olan sabaha andolsun ki o Kur'an gerçekten değerli, güçlü ve arşın sahibi katında itibarlı bir elçinin sözüdür.
Bu kadar beraber yaşadığınız kişi, arkadaşınız kesinlikle mecnun değildir. Andolsun ki onu vahiy meleğini apaçık ufukta görmüştür. O gayba ait bilgileri sizden esirgemez. O lanetlenmiş şeytanın sözü değildir. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ؟ Öyleyse nereye gidiyorsunuz? Bu Kur'an onun gereklerini, bu Kur'an'dan sonra onun gereklerini yerine getirmekten uzaklaşıp da nereye gidiyorsunuz? Veyahut size burada açıklanan daha açıklanandan daha doğru bir yol var mıdır ki Kur'an'ın yolunu bırakıp da o yoldan gidesiniz? Bu şekilde ifade edilebilir. Ayetin artık inkar edemeyecekleri gerçeklerle karşı karşıya bulunan ve her yönden delillerle kuşatılmış olan müşriklerin inkarlarına karşı makul bir gerekçe gösteremeyeceklerini ifade ettiği bu ayette belirtilmiştir. O herkes için bir öğüttür. Özellikle sizden doğru yolda gitmek isteyenler için. Fakat alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz hiçbir şey dileyemezsiniz. Cenab-ı Hak zikrul lil alemin, herkes için öğüt olan Kur'an'a öğüt alacak bir şekilde yaklaşan, iman nasip ettikten sonra onda istikamet üzere olanlardan eylesin. Ayaklarımızı sırat-ı müstakiminde daim kılsın. Hidayet nasip ettikten sonra bizleri şaşırtmasın inşallah. Başta Efendimizin, âl ve ashabının ruhları için, misafiri bulunduğumuz Ebu Eyyub el-Ensari, Fatih Sultan Muhammed Han, Ni'mel Ceyş'in mübarek ruhları için, beraber namaz kıldığımız kardeşlerimizin âbâ ecdâd akrabayı taallukatından vefat edenlerin, nesilleri kesilmiş arkalarından bir Fatiha okuyacak kimseleri kalmamış, bir Fatiha bekleyen makberindeki ehli imanın ruhu için, depremde vefat etmiş olanların ruhları için, hasreten zalimin zulmü altında inleyip vefat etmiş olan mazlum kardeşlerimizin aziz temiz ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.